Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Aynı zamanda bayramınız kutlu olsun. Evet, bugün siyasete atılan yeni bir çocuk Bilal Oğlan'dan bahsedeceğim biraz. Tabii armut dibine düşer diyeceğim. Bu konuda da yanılmıyorum. Yani aynı siyasi görüş dediği, aynı siyasi yetenek, aynı siyasi yeteneksizlik, bir söylediğinin doğru olduğunu zannetme, bilgisizlik, cahillik, tam değil, cahillik de dibine düşermiş diyeceğim. Geçen gün önemli açıklamalar yaptı. Tabii önce bir gazeteci olarak kırk iki yılı bitirmek üzereyim. kırk iki yıllık bir gazeteci olarak televizyona Bilal Oğlan'ın, babacım babacım oğlan'ın niye çıkarıldığını önce merak ediyorum tabii. C N N'de sabah programı, yani bir tatil programında Bilal Oğlan ne söyleyebilir? on beş dakika Bilal'le ne konuşabilirsiniz? Bilal Erdoğan on beş dakika bir programa nasıl bir katkıda bulunabilir? İşte böyle bulunabilir. Ne demiş Bilal Oğlan? İlla Atatürk'e laf söylemek var ya, o zaman Atatürk'e laf söyleyince bilgili olduklarını zannediyorlar. Atatürk'ü eleştirmek ayrı bir şey. Yaşamda hiç Atatürkçü olmadım. Olmam da, ama Atatürk'e laf söyleyerek de hiç siyaset yapmadım. Yani bir dönem yaptığı doğrular var, yanlışlar var. O yanlışların üzerine C H P de mesela doğruları koyarak ise daha düzgün olur. Ancak bunu söyleyebilirim. Evet ama yani sağ siyaset hep Atatürk üzerinden, Atatürk'le beraber C H P'yi de bu şekilde eleştirerek gitmişler. Bunu da hem e, yaptıklarında bilgili olduklarını zannediyorlar, hem de e, akıllı bir siyaset yaptıklarını zannediyorlar. Ne yapmış Bilal babacım babacım ne yapmışsın sen? Latin harflere geçişimizi e, eleştirmiş ve çok güzel e, örnekler vermiş. E, Yunanlılar değişmedi, ne oldu? Çinliler değişmedi, ne oldu? İşte Ruslar değişmedi, ne oldu? Latin harflere geçince ilerlenmiyor ki gibi bir şeydi. Esasında burada doğru bir şey söylemiş. Önce ilerlemediğimizi kabul etmiş. İlerlemediğimizin nedeni Latin harflere geçişle bağlantılı değil. Eğitimsizlikle bağlantılı. Sanayiyle hiçbir uğraşısı olmam. Osmanlı'nın yan gelip yatmasıyla biraz bağlantılı. Bir sürü nedenleri var. E, dünya sanayiye doğru giderken bizim sadece işte işgal ettiğimiz yerlerden ya biraz para versene kardeşim siyaseti e, yapmamızdan kaynaklı. Bu onunla ayrı bir konu. Ama e, Bilal olan bir şeyi bilmeden konuşunca işte böyle oluyor. Çinliler e, harflerini değiştirmediler. Bakın ne haldeler. Evet. Ama Çinli Çin harfini değiştirmedi. Yunanlı Yunanlı olduğu için değiştirmedi. Çinli Çinli olduğu için. Rus Rus olduğu için değiştirmedi. Bu arada bir de e, Gürcistan'ı katmış sonra da e, herhalde babasını ve dedesini unutup Gürcistan'da küçük bir yerde bir Gürcistan'da küçümsemiş. E, umarım o videoyu Erdoğan izlememiştir, o programı. Çok kızar bak Erdoğan e, uluslararası görüşmelerde Gürcü olduğunu övünerek söylüyordu. Sonradan ne kadar N T V'ye çıktığında reddetse de e, dede falan Gürcü yani, bunu biliyoruz. Hatta senin dedenin e, ilk eşi de Gürcü. E, bin dokuz yüz seksenlerde yaşamını yitirene kadar da dedeyi, yani Erdoğan'ın babasını boşamıyor. Neyse, bu bizim konumuz değil. Ama bizdeki harflerin değişmesinin nedeni başka bir şey. Biz e, Türk olarak e, harfleri değiştirirken eski Türkçe diye uydurulmuş bir dil, dil diye öyle bir dil yok esasında, uydurulmuş değil. E, ne Farsça ne de Arapça. Arapça, Arapçadan da Farsçadan da aldığımız bir takım kelimelerle bunu dil olarak yutturmuşuz. Saray dili e, Osmanlıca. E, saray dili Osmanlıca olduğu için biz e, Türkçeyi değiştirmemişiz. Esas Türkçe'ye sonradan geri dönmüş yapmışız. Yani Latin harflerine geçerken. E, çünkü eski Türkçe denilen şey Türkçe değil. Hem konu kelimeler, sözcükler e, Türkçe değil, hem yazış tarzı Türkçe değil. E, artı halk o dilde bilmiyor. Çünkü saray dili olarak e, konuşuluyor. Halkın e, bildiği dil esasında işte e, Dadaloğlu, Emrah, Küçük Emrah değil ha. Babacığım aman. Bak şimdi orada da hata yaparsın sonra üzülürüm, ben üzülürüm. Benden kopya çekip de hata yaparsın. Üzülürüm. Ee, o insanlar dillerini değiştirmemişler çünkü kendi dilleri. Adam Japon, Japonca ile devam etmiş. Ee, Çinli Çince ile devam etmiş. Yunan Yunanca ile devam etmiş. Türk, Cumhuriyeti kurduktan sonra geride kalan dil eski Türkçe diye adlandırılmış uyduruk bir dil ve Osmanlıca adı altında Arapça ve Farsça, yani Türkçe değil. O yüzden e, Türkler, yani Mustafa Kemal e, orada değiştirdiği Türk, Türkçe diye devam etmemiş. Türkçe diye devam etmek istemiş. E, Osmanlıcayı kaldırıp.
Çünkü e, Osmanlıca e, konuşulduğu zaman e, sen de bir şey anlayacağını sanmıyorum babacığım. Gerçi Türk, Türk demişim, Türk sanat müziği denilen şeyi çok uyduruk olayı çok beğeniyorum. Uyduruk derken müziği küçümsemiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ama e, bunca makamın yüz otuz yüz kırk küsür makamın içinde Türk makamı bir tane var. E, ve e, hiçbir e, şiir de Türkçe değil. Tuti Mucize-i Guyem mesela. Mucizeyi anladık, o da Türkçe değil. E, yani bize Türkçe ve edebiyat dersinde failatun, failün, faili meçhul olayları edebiyatı Türkçe edebiyatı diye anlatıldı ama Türkçe değil bunlar. Onun için biz Köroğlu, Dadaloğlu'nun getirdiği o aşık e, ve isyan şiirinden anlıyoruz Türkçeyi. Onlar da e, tabii ki eski Türkçe yazılmıyor. Onlar normal bildiğimiz Latin harflerinden yazılıyor. E, o yüzden e, babacığım, babam bilir diyeceğim. E, o öğretememiş mi sana diyeceğim ama o da bilmez. O da bilmediği için iş böyle. E, diyelim kıyafet e, değişimine, ondan da çok fena şikayet etmişsin işte. Arap değiştirdi mi kıyafetini? Doğru değiştirmedi. Çinli değiştirdi mi? Değiştirdi biraz. E, günümüze göre onlar da kendileri adapte oldular ama Türk değiştirdi mi? Şimdi Türk diye alsan esasında değiştirip değiştirmediği tartışılma, tartışılır ama senin o sarık dediğin, senin o entari dediğin kıyafet, Osmanlı döneminde giyilen işte cübbeler bilmem ne, onlar Türk kıyafeti değil. Yani biz Türk kıyafetini değiştirip de Alman kıyafeti, Japon, şey Fransız kıyafeti yapmadık. Biz normal e, medeni insanların, diğerlerine de gayrimedeni demiyorum. Bunu da yanlış anlamaz sakın Bilal olan. E, aman ha babacığım, e, diğerlerine gayri şey demiyorum ama Türk kıyafeti değil yani. Cübbe Türk kıyafeti değil, sarık Türk kıyafeti değil, e, şalvar Türk kıyafeti değil. Onun için e, harf ve kıyafet devrimiyle Türkiye bakın bir yere geldi mi, bunlar gelsin diye yapılmadı. İkisinde de normal insanların olduğu gibi medeni bir şekilde e, kıyafet giymeleri ve e, Türkçeyi e, sağlamlaştırmak için yapılan şeyler bunlar yani. E, ve e, eski harflerinde Türkçe olmadığı için değiştirilmiştir.
E, bu böyle biline. Babacığım, e, bilmem anlatabildim mi? O yüzden bir daha e, söyleyeyim, böyle seni çıkartıyorlar ama e, önceden hazırlan. Hatta seni çıkartan o C N N'deki e, Hakan'a da sorsam mesela o bilir harflerin niye değiştirme, değiştirildiğini. E, de ki Hakan abi bana sorularla beraber cevapları da verdi. Ben bak dedi, saçmalıyormuşum de öyle söylüyor Ahmet Nesin diyor dersin. Bir daha seni çıkartırsa ama Hakan Çelik ama e, Ahmet Hakan e, onlara söyle, sana soruların cevaplarını da versin. Gerçi Ahmet Hakan da bunların cevaplarını bilemeyebilir. Senin gibi e, saçmalayabilir ama olsun. Evet, e, bir, ha, bir de bir daha söylüyorum. Bir daha konuşmanda Gürcistan'ı böyle küçümseme. Hem e, bizim insan olarak hiçbir toplum küçümseme hakkımız yok. Yani nüfusu küçük oldu diye küçük ülke, ay ne biçim ülke bu deme hakkımız yok. E, biliyorsun İsviçre Konya'dan küçük. Abicin orada yaşıyor. E, Babacının bir takım paraları orada. Gizli hesaplarla. Onun için ülkelerin, Gürcistan'ın küçük ülke, ülke diye küçümsenmesi yanlış. Hem de babacının de babasının ülkesi orası. Ona göre e, davran. Sonra babacının sinirli, sinirli adam zaten. O sana krizi tutarsa seni yere kadar kovalar. Onun için e, dikkat etmek lazım. Evet, e, dil konusu da böyle işte. Japon değiştirmedi. Japon Japoncayı <laughs> değiştirmedi. Bu dahiyane bir yaklaşımdı. Bunu orta birde mi öğretseler acaba bilmiyorum. Yunan Yunancayı değiştirmedi. Japon Japoncayı değiştirmedi. Gürcü Gürcüceyi değiştirmedi. Rus Rusçayı değiştirmedi. Türk Türkçeyi değiştirmedi. Türk eski Türkçeyi değiştirip Türkçe, öz Türkçe'ye gitti ve Türk Dil Kurumu'nun kurulmasının nedenlerinden bir tanesi de budur. Evet, bir daha konuştururlarsa seni cevaplarından beraber iste. Bu konuda konuş, konuşma nedeni eğer damadı e, Berat Albayrak'ı kıskanıyorsan e, hiç kıskanma, onun senden bir farkı yok. O bu konularda biraz daha deneyimli olduğu için hiç bu konularda aman susuyor babacığım. O da diyor ki kayınbabacığım konuşayım mı diyor. Yok diyor kayınbabacısı. Yani kolay değil. iki üç tane siyasi kelam edin. Mesela sen oktan moktan konuş. Hani ok atıyorsunuz ya. Oktan konuş sen Türkçenin değişip değişmediğini ne yapacaksın? Türk Dil Kurumu'nun şey. Ok bak Türkçe işte tam Türk sporu öyle diyorsunuz ya atın üstünde dıgıdık dıgıdık kanuni. Aynen böyle yap. Ee, hiç şey yapmam. Ee, Babacığım parti başkanlığı bırakacak diye parti başkanı olmak istiyorsan e, bu bilgiyle hiç olamazsın. Onu da söyleyeyim sana. Hiç şey yapma, otur sen orada. E, baban sana bir dahaki e, baskın olursa on iki saatte ya da yirmi dört saatte para, paraları nereye koyacağını anlatmaya çalışır inşallah. Umarım. Heh. Evet. Bir programın daha sonuna geldik ki maalesef Türkiye Bilal Erdoğan'ı, ara sıra Emine Erdoğan'ı, ara sıra Berat Albayrak'ı falan dinlemek zorunda kalıyor. Bir de şoförleri var işte Yeliz. Onu dinlemek zorunda kalıyor. İşte bunlar konuşunca da biz de siyasetle ilgili ne yazalım, hangi program? İşte böyle program çıkıyor. Başka ne yapayım şimdi yani? En tecrübelileri Devlet Bahçeli işte. Gerisini siz düşünün. Gerisini siz düşünün. Kendi partisindeki bir milletvekili başka partinin başkanını eleştirdi diye partisinden kovan bir Devlet Bahçeli, bir M H P var. Bu noktaya geldi. Evet. Onun için ben de bundan sonra böyle Türkçe, kıyafet, öyle uğraşacağım. Bunlarla uğraşacağım. Evet. Bir dahaki programa görüşmek üzere. Söz daha ciddi konuşacağım.